Saat kaç bilmiyorum, telefonum sessizde. Yine de her köşe başı senin isminle fısıldıyor bu şehir. Bak, dürüst olalım, aramızdaki bu gerilim sadece yanan bir sigara dumanı değil, derin bir ihtiyaç. Gündüz herkes haklı, mantık kazanıyor. Ama gece olunca bütün o duvarlar yıkılıyor. Biliyorsun, sana yalan söylemeyeceğim, şu an elim titriyor. Gündüz herkes haklı, mantık kazanıyor. Ama gece olunca bütün o duvarlar yıkılıyor, biliyorsun. Sana yalan söylemeyeceğim, şu an elim titriyor. Gel de şu gece sesini sustur. Teninin kokusu, odama dolan tek melodi. Kimsenin bilmediği o gizli dili konuşalım. Buraya gel, bu karanlıkta beni doğru hissettir. Sadece sen ve ben. Ne bir gelecek vaadi, ne de eski bir yemin bekliyorum. Sadece bu anı alalım, bırakalım aksın gitsin. Bana bakışın var ya, hani o bir saniyelik şimşek. İşte o an, bütün o karmaşık hayat duruyor, her şey net. Köprü daha yavaş, belki biraz hafif beklenmeli. Kimseye anlatamam, bu bağımlılık gibi. Her vedadan sonra bir kez daha geri geliyorum sana. Belki de en kötüsü bu, iyi hissettirmesi. Evet, evet, sadece bir gece daha. Gel de şu gece sesini sustur. Teninin kokusu, odama dolan tek melodi. Kimsenin bilmediği o gizli dili konuşalım. Buraya gel, bu karanlıkta beni doğru hissettir. Gel de şu gece sesini sustur. Teninin kokusu, odama dolan tek melodi. Kimsenin bilmediği o gizli dili konuşalım. Buraya gel, bu karanlıkta beni doğru hissettir. Sadece sen ve ben.